Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte geçen videomuzda thumbnail yapımını öğretmiştim. Bugün de sizlerle birlikte 3D yazı eklemeyi öğreteceğim. Öncelikle arkadaşlar güzel bir arka plan alalım. Ben şöyle bir bakalım. Mavi şekilde arka plan. Evet. Bu güzel gibi. Evet, şu güzel. Bu resmi farklı kaydedelim. Şöyle masa üstüne kaydet. Buradan Photoshop'um açık benim zaten. Şuraya bir atalım. Şöyle pardon. Önce bir şunları bir kapatalım. Sıfırdan açayım sizin için. Şöyle güzel bir şey var mı bundan daha iyi, hoş. Bakın şu daha güzel gibime geldi. Aynen bu daha iyi gibime geldi. Bunu bu alalım. Şöyle gelelim Photoshop'umuza koyalım böyle. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir fotoğraf. Tabii bunun üstüne biraz yazılar yazıyor. Saydam. Önce şunu bir kilidine kaldıralım bir dakika. Evet. Kilidini kaldırdık. Şöyle. Evet. Buradan T'ye basıyoruz arkadaşlar. Sayfanın nereye yazacaksınız orayı seçeceğiz. Evet. Şunu yanlışlıkla yaptım tabii. Şöyle. Şunu hemen pardon size hemen hızlıca şunu bir sileyim. Buraya geliyoruz. Şöyle yazacağımız yere geliyoruz. Mesela Melih diyeceğim. Bu mavi olmasın. Şöyle kırmızı tonunda olsun. Mavi olmasın, kırmızı. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle ismimizi yazalım. Melih. Bir dakika. Ondan önce şunu tam sayfaya kaplayacak şekilde ayarlayacağım. T'yi tam sayfaya alın arkadaşlar. En ideali bu. Evet. Tam sayfaya aldık. MelihSamet. Evet. Şu biraz sanki büyük gibime geldi. Şunu ben bir 120 yapayım. Şunları bir silelim. 120 yapayım şöyle. Evet.
Evet, böyle iyi. Buradan arkadaşlar bu yazıyı yazdıktan sonra bakın gördüğünüz gibi yukarıda 3D yazıyor. Evet, buna basıyoruz. Ve biraz bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra evet diyoruz arkadaşlar ve evet, gördüğünüz üzere yazımız 3D hale geldi. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi hoş bir görünüm oldu. Bunu böyle istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Saydam yapıp yapamayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bu sizin kararınız. Bakın güzel bir yazı oldu. Tabi arkadaşlar bunu yaparken dikkat etmemiz lazım. Evet. Şimdi mesela ben buna sağ tıkladığımda istediğim gibi şekil nasıl yazı olduğunu da seçebiliyoruz. Şöyle bakın. Buna sağ tıklıyoruz. Şekil hazır ayarına tıklıyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bakın arkada değişiklik oluyor zaten. İnce var. Ben bunu seçeyim. Daha çok hoşuma gitti. Şu resmi tam şurasında olsun. Sonra arkadaşlar bir şeye basıyoruz ve gördüğünüz gibi hazır. Buradan dosyaya basıyoruz. Buradan farklı kaydet. Bu formatı kesinlikle değiştirin. JPEG'i seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Bunu yüksek yapıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bakalım bakalım masa üstüne gelmiş mi? Evet, bakın yüksek çözünürlüğü bir isim. Bu basit yapımı, yapımları da var tabi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.